E, Efendimiz böyle bizlere e, çok önemli e, konularda, hepsi önemli zaten, e, böyle sahneler sunuyor, ahiret sahneleri olmuş bitmiş gibi, yani e, kıyamet günü olacak bazı hadiseler var. Efendimiz de Kur'an-ı Kerim'de bu tür sahneleri sanki olmuş bitmiş yaşanmış gibi bize sunuyor. Niye? Bunlar yaşanacak. Ama yaşandığı zaman orada pişman olan insanların durumuna sen düşme, sen o gün mutlu olan insanlardan ol diye böyle bir sahneler bizlere sunuluyor. İşte o sahnelerden birisi de Efendimiz bir gün buyurdular ki, sizden her biriniz o kıyamet gününde e, Rabbi ile aranızda bir tercüman olmadan Allahu Teala sizinle konuşacak. Yani hepimizle Allahu Teala konuşacak. Yani hesabımız tek tek olacak. Yani hesabımız tek tek olacak. Fakat bütün insanlık aynı anda hesabı bir, bir, e, olup bitecek. Yani Allahu Teala her şeye gücü yeter. Dolayısıyla Rabbimize bizzat hesap vereceğiz. Rabbimiz arada tercüman olmadan, bütün dillerin sahibi o. Her dili anlayan o. Biz şimdi Türkçe dua ediyoruz. Allah anlıyor mu? Anlıyor. Fransızca dua ediyor. Afrika dillerinde dua ediyorlar. Japonca dua ediyorlar. Oradan buradan hiç fark etmez. Bütün dillerin sahibi Allah'tır. Dolayısıyla ahirette de arada tercüman olmadan bizzat Rabbimiz konuşacak. Şimdi Efendimiz bunu söyledikten sonra bu nedir? Bu orada bir hesabın olacağını, Rabbimizin bizzat hepimizi böyle hesaba çekeceğini çok net bir şekilde ifade ettikten sonra feyanduru eymene minhu, insan şöyle sağ tarafına bakacak o zaman. O, o mahşer alanında fela yara illa ma gaddeme ve bakacak ki sağ tarafında ön, öteden, yani dünyadan gönderdikleri o salih amellerden başkasını göremeyecek. Yani o zaten bir şeyler arayacak. Ya ne gönderdim ben dünyada, hangi amelleri yaptım diye onlara sağına bakacak, onları görecek, başka bir şey göremeyecek. Soluna bakacak, başka bir sevaplı işlerim var mı diye. Orada da anca nedir? Dünyada gönderdiklerden başkasını görmeyecek. Günahsa günahı görecek, sevapsa sevabı görecek. Yani sonra önüne arkasına bakacak. Böyle her tarafa sağa sola dönmek suretiyle ne yapacak? Hayırlı işlerim var mıdır yok mudur diye kişi orada böyle dünyadaki yapmış olduğu sevaplı işleri arama içerisine girecek. Tabi nihayetinde sağa sola baktı, bir de önüne bakacak ki orada da ateş var, cehennem var. Yani cehennemin o sıcaklığı da artık bütün netliğiyle hissediliyor ve öyle bir olacak ki orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her insanın böyle bir tabloyla karşılaşacağını ama kurtuluş yolunu da bize beyan ediyor. İşte Rabbiniz <coughs> <coughs> Celle Celaluhu sizle aranızda bir tercüman olmadan bizzat konuşacak ve siz insan böyle sağına bakacak, bir yapmış olduğu amellerden başkasını göremeyecek, soluna bakacak, yapmış olduğu başka bir amellerden başkasını göremeyecek ve önüne bakacak ve sadece cehennemi görecek. Ve işte Efendimiz tam sözün burasında buyurdular ki fettegunnar. Ateşten sakının, cehennemden sakının, velev bişikli temretin, yarım hurmacık tanesiyle bile olsa Allah yolunda vermek, infak etmek, e, muhtaç durumda olan insanlarla paylaşmak suretiyle kendinizi cehennem ateşinden koruyun buyuruyor. Demek ki yarım hurmanın bile bir faydası var. Yani küçük görmemek lazım. Küçük görmemek lazım. Dolayısıyla Efendimiz özellikle bu konuyu bizlere haber veriyor.